Tekrardan oyunlarımızda devam ediyoruz ve karşınızda Blade and Sorcery oyunumuza bakalım. Oyunumuzun Steam fiyatı yirmi dolar. yirmi dolara bakalım oyunumuz hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Oyun incelemelerini her zamanki gibi yapalım. Evet, fazla beklemeden oyuna devam edelim ve karşınızda Blade and Sorcery. Devam ediyoruz. Karşınızda Blade and Sorcery. Oyunumuzu şu anlık görüntüsü güzel. Play diyelim bakalım. Ee, buradan yeni bölümler. Haha. Amca senin bir tipini bir değiştirelim önce. Rus askeri gibi lan bu. Al bembeyaz. Buna basalım, bu neymiş? Vay, karizma oldu lan. Vay, tamam. Fo. On numara yaptık ha. Merhaba kardeş. Evet. Oyunuma, oyunuma. Oyunuma giriyorum. <laughs> Oyunumuza devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Güzel yürüyor lan, koşuyor. Koş abi koş. Ne diyor? Zıpla mı diyor? Buna aşağı gidelim. Şöyle. Heh. Ha! Ne diyor? Anam ne oluyor? Ağzıma girdin lan. Hah. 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 Hoppa. Oh! Yapıştım yere. Huh! Şimdi ne varmış? Ne varmış? Ya yukarı çık diyor. Yukarı çıkamayız herhalde. Buradan gidelim. Ha, buradan gideyim. Buradan. Uh. La, a, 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 Evet, Blade and Sorcery'de suyun içinde boğulup yamulduktan sonra <laughs> suyun içinde yalan olduk. Buradan oyunumuza devam edelim. Burada bir tane balta alalım. Koyamıyoruz baltayı. Ha. Belimize. Bunu aa. Görüyorsun değil mi nasıl alıyorum? Tamam. Güzelmiş ha. Bunu da alayım mı? Elma! Elma! Aa bak koydum. Bunu niye koyamıyorum? Neyse. Koydum mu lan? Koymadım. Şu şey neredeydi balta? Baltayla deneyelim. Güzelmiş ha. Ya da şunu koyayım ya şuraya. Bunu da koyamıyoruz. Baltayı böyle mi çekiyoruz? Ana uç baltaya bak lan. Oo! O neydi? Oo nasıl tekme? O da. Oha! Oha! Şuradan bunu seçiyoruz sonra. Oo, bana bir şeyler oluyor. <laughs> Geyiğe bak ya, süper lan. Tamam hadi yine arkadaşlar arena. <laughs> Savaşa devam. Ee, travel map ne ya? Ee, house. Girelim buraya. Tamam buradan da devam edelim bakalım ne. Allah'a geldik. Hazır mıyız? Çıldırtmayın beni. Neyse dur bir ya. Önce neyse boş ver boş ver böyle iyi. Silahımız var mı? Var. Burada e, bir tane harita olması gerekiyordu normalde. Evet harita dediğim şey e, hemen silah seçme yeri. Allah şimdi ne seçeyim ne seçeyim. Hı hı. Kaç sayfa bu? Pardon. Bir sayfa herhalde. Ha? Nasıl seçiliyor lan bu? Ha tamam tamam. Oo tamam tamam. Yalnız büyüler, sihirler, kıyafetler neyse. Şimdilik herhalde bu var. Ne, ne yapıyorsun be?
Tamam. Spawn, hemen spawn'u basalım. Şuradan da bir tane buna basalım. Ee, bu güzelmiş ha. Bas spawn'a. Çok büyük be. Ben küçük bir şey çıkacak zannettim. Tamam. Beyin patlatmaya hazır mıyız? Gel buraya. Ne oluyor lan? Niye, niye o kadar hızlı gidiyor onlar? Oğlum niye uçuyorsunuz la? Sen bir git. Tamam git. Şunları bir alayım. <clears throat> Gelin lan. Ee, start. Training, gladyator, easy, training. Hadi bakalım ne oluyor? Allah, silahlar gitti. Aha burada. Bu ne lan? Gelsene. Oo! Sen ağzına sıçtım seni. Ne ne? Ana. Al sana. Oy. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Haha. Gel. Victory Roma. Ah. Nerede? Gel gel gel. Gel. Oh, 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 karnım. Oh, oh. Oh. Ah. Beynini patlatırım. Beyin. Gel buraya gel. Gel lan. <laughs> Ne oldu oğlum? Hiçbir şey yapmadım ya. Hiçbir şey yapmadım sana. Hiçbir şey yapmadım. Hala bağırıyor ha. Ay ay kalkıyor. Al. Al. Gel. Evet arkadaşlar ve karşınızda. Ne oluyor lan? <laughs> Nasıl yapılıyordu bu? Evet, berber.
Aa, lan sen, senin var ya senin. Senin var ya senin. Ah, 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 uh. Alamadım lan. Al, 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 al. Git başımdan be. Parasını kafasını. Anan. Gel, gel küçük küçük, gel. Gel. Ananı. Al. Al. <laughs> Ha. Oh. Ah. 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 Ben bu işi biliyorum ha. Ah. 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 Ah, anasını satayım. Şöyle kaçalım buradan. Üç kişi mi kaldınız? Kızı sona bırakalım. Ah. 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 Merhaba. Ah. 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 <laughs> Sonuç olarak. Hadi bakayım. Kimmiş ha? Kimmiş? Gördünüz mü kim? Kimim ben? Gördünüz mü ha? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Sen yaşıyorsun. Gel gel. Gel otur şuraya az. Otur gel. Heh. Otur. Düşme lan düşme. Az dur. Gel. Oğlum şey lan çok güzel ha. <laughs> Oyun.
Bunu alamıyor mu? Aldım. Anasını kafasını. Al sana. Oyunumuzu oynarken şimdi yeni bölümü açacağım. Şey yapacağım. Arenada devam edeceğim. Veda edelim oyunumuza. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Oyunlarımıza devam edelim. Hard'dan. Evet, buradan başlıyoruz. Oyun Avcısı kanalına abone olun arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Gel. Evet, bir sonraki oyunda görüşürüz. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.